Merhabalar yükselen Başaklar. 20 Nisan 2020 ve 21 Mayıs 2020 tarihleri arasında Güneş'in Boğa burcuna geçmesiyle artık sizin 9. ev konularıyla ilgili bir aydınlanma ve farkındalık yaşamanız muhtemel gözükmekte. 9. ev konuları neydi? Onları hatırlayalım isterseniz. Eğitim ve öğretimlerle ilgili atılacak adımlar olabilir. Yurt dışı gündemleriniz olabilir. Gene davalarınızla ilgili gündemler olabilir. Ancak yaşadığımız koronavirüs sürecinden dolayı belki bu eğitimleri online almak konusunda bir girişimde bulunabilirsiniz ki bence çok avantajlı bir dönem. Online eğitimlerin de gerçekten ben bu süreçte acayip faydasını görmekteyim. Gene yurt dışı gündemleriyle ilgili bir parlama, bir aydınlanma yaşamanız muhtemel gözükmekte. 21 Nisan 2020 tarihinde Güneş ile Satürn arasında bir kare açı söz konusu. Güneş sizin 9. evinizde, Satürn ise 6. evinizde. Şimdi Satürn'e yapılan bir kare açı aslında bir zorlayıcı durumun olduğu ile ilgili bize tiyolar verir. Nasıl bir zorlayıcı durum? Şimdi Satürn 6. evinize girdiği için ve 6. ev iş çevresi, sağlık konuları ve günlük rutinlerinizi ilgilendirdiğine göre iş çevrenizle alakalı altınızda çalışan, seviyenizde ve altınızda çalışan insanlarla belki bir gerilim yaşayıp bunu belki de bu sosyal medyada yaşayacağınız bir gerilim olarak da yansıyabilir. Çünkü Güneş 9. evde, yani sosyal medya evinde aynı zamanda. Bununla ilgili aynı zamanda sağlığınıza dikkat etmenizi öneririm. Sağlıkla ilgili bir blokajdan dolayı belki de 9. evdeki durumlarla ilgili kendinizi biraz geri çekmek zorunda kalabilir, zorlanabilirsiniz. Ayın genelinde Mars 6. evinizde olacak. Bu anlamda çok dikkatli olmanızda fayda var. 6. ev keza biliyorsunuz sağlıkla alakalı bir durum. Demek ki sağlığınızla ilgili mücadeleci durumlar, sıkıntılı durumlar yaşayabilirsiniz. Lütfen bu süreçte sağlığınıza olabildiğince dikkat edin. Olabildiğince izole yaşamaya çalışın ve insanlardan uzak kalmaya çalışın. Aynı evde yaşadığınız insanlarla da olabildiğince oda ayrımına gitmenizi de tavsiye ederim. Özellikle yükselen başaklar için. Günlük rutinlerde bir yetişememe ya da günlük rutinlere kendiyle alakalı bir mücadeleci bir durum söz konusu olabilir. İş çevrenizle alakalı insanlarla, yani altınızda çalışan insanlarla gene blokajla uğrama, yani bir savaşıyor hissi size yaratabilir. 24 Nisan 3 derece Boğa'da bir yeni ay gerçekleşecek ve 9. evinizde. Bu yeni ay aslında herkes için çok şifalı bir yeni ay olduğunu düşünmekteyim. Çünkü hem ülkemiz açısından hem de biz bireysel haritalarımızda gördüğüm şu ki aslında bir rahatlama, belki de bir nefes alma sürecinin başlangıcı olabilir. Evde olma, izole olma durumuyla ilgili bir başlangıç olabilir. Ancak sürecin aktif bir şekilde devam edeceği zaten Mayıs ayında da çok aşikar belli. Şöyle belli, çünkü birçok gezegen retroda olacağı için retrodan dolayı Bir gerilim, bir sıkıntı, maddi belki bir kriz söz konusu olabilir. Şimdi 24 Nisan'daki yeni ay 9. evde olduğuna göre yurt dışı gündemleriyle ilgili yeni bir başlangıç atabilirsiniz. Şöyle bir başlangıç olabilir. Fikirsel başlangıçlardan bahsediyorum. Şimdi tabii ki bu süreçte maddi bir başlangıcın gerçekleşmesi şu an öngörülememekle birlikte ileriki adımlarda atacağınız bir adımla ilgili bir fikirsel başlangıca niyetlenebilirsiniz. Yeni bir eğitim öğretim gündemi ortaya çıkabilir. Bunlarla ilgili adımlar atabilirsiniz ki teknolojinin nimetlerinden de faydalanmakta fayda var. Şu an zaten kendi çekimimi kendim yapıyorum. Bununla ilgili gerçekten hiç tahmin etmediğim performanslar gösteriyorum. Bu yüzden de online eğitimi ısrarla tavsiye ediyorum. 25 Nisan'da Plüton Oğlak'ta 24 derece Oğlak'ta olacak ve S konumuna geçecek sizin 5. evinizde. Hobisel ve eğlencesel konularda blokaj hissi, eğlenememekten ya da flörtöz, hoş olan şeyleri yapamamaktan dolayı çok sıkıntılı bir döneme girebilirsiniz. Aşk ve flörtlerinizde gerilimler yaşayabilirsiniz. Bunlarla ilgili sıkıntılar ve iletişim sorunları yaşanma ihtimali var. Borsada kayıplar, yatırım araçlarından istediğiniz dönütün alınmaması mümkün olabilir. Sosyal hayatın veya eğlencenin kısıtlanmasından dolayı ruhani olarak daralma söz konusu olabilir. Gene eski bir aşkın gündeme gelmesi, belki eski bir platonik aşkın kendinizi izdivaya çektiğiniz bir dönemde belki de aklınıza gelmesi çok muhtemel. 26 Nisan'da Güneş-Uranüs kavuşumu var 9. evde. Yurt dışı gündemleriyle ilgili ani bir parlama ve ani bir gündeminiz oluşabilir. Ani bir eğitimi almaya karar verebilirsiniz ve bunlarla ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. Davalarınızla ilgili ani bir gelişme söz konusu olabilir. Ayrıca uzak akrabalarınızdan da gene uzak akrabalarla ilgili gündemleriniz oluşabilir. 28 Nisan'da Merkür Boğa'da gene 9. evinize girmiş olacak. İletişim anlamında parlama ve sosyal medyayı daha çok kullanma gibi bir durumunuz olabilir. Belki sosyal medya üzerinden ticaret ilişkileri, ticaret, satış, e-satış gibi durumları aktif hale getirmek konusunda belki de girişimlerde bulunabilirsiniz. Bunlar için çok avantajlı tarihler. Krizlerden aslında fırsat yaratmayı bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda belki de size bu sosyal medya ticaretini geliştirmek anlamında size çok artı olarak dönebilir bu döngü. 1 Mayıs'ta Merkür-Uranüs kavuşumu var 9. evinizde. Bu da bir davanızla ilgili bir ani haber alabilirsiniz. Uzaklardan, uzak akrabalardan ani bir haber alabilirsiniz. Yurt dışı gündemleriyle ilgili gene bir haber alıp çok şaşırabilirsiniz. Gene Merkür-Uranüs kavuşu haberle ilgili olduğu için beklenmedik bir durumla alakalı haberlere açık olduğunuz bir dönemdir. 4 Mayıs'ta Güneş-Merkür kavuşumu var ya 9. evde. Gene sosyal medya ticaretini arttırmak anlamında belki de 4 Mayıs gerçekten sizin için çok elverişli bir tarih olabilir.
Gene sosyal medya girişimleri, yurt dışı gündemleriyle ilgili atacağınız herhangi bir adım, ama bunu tekrar ediyorum, yurt dışına gitmek olarak algılamayın. Yurt dışı gündemiyle ilgili belki de dediğim gibi bir ticaret konumu olacak ve ticarete girmekle ilgili bir adım atabilirsiniz. Puki'nin horlaması geliyor mu bilmiyorum. Statüsel değişim ve bir imza söz konusu olabilir. Aynı tarihte Venüs ve Neptün arasında bir kare açı var. Venüs sizin 10. evinizde transitte, Neptün ise 7. evinizde. İlişkisel bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Belki de partnerinizden umduğunuz ilgiyi alamamaktan dolayı gerilimler ve statüsel alanda belki bunu statüsel alana, kariyer alanınıza yansıtabilirsiniz. Ya da ortağınızla yaşayacağınız bir sürtüşmeden dolayı statüsel gerilimler, kariyerde istediğiniz ilerlemeleri alamamak gibi bir durum söz konusu olabilir. Venüs ayın genelinde hep ikizlerde ve 10. evinizde olacak. Venüs retrosuna gelene kadar kariyer çevrenizle alakalı parasal girişimlerde aktif bir şekilde hareket edebilirsiniz ta ki 12 Mayıs'a kadar. İş çevrenizde biriyle gene sosyal medya üzerinden olabileceğini düşünüyorum. Bir ikili ilişki formatına yaşayabilirsiniz. Kariyerde 12 Mayıs'a kadar kariyerde aslında Venüs sizi desteklemekte. Keza sosyal medyayı çok aktif kullanıyor iseniz eğer bu anlamda 12 Mayıs'a kadar gerçekten yeni başlangıçlar için elverişli. 7 Mayıs'ta bir dolunayımız var. 17 derece Akrep'te ve 3. evinizde. Yakın çevrenizle ilgili sonlanmalar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde şimdi dolunay hepimiz evde izole olduğumuz bir dönem yaşadığımızı düşünürsek belki de yakın çevremizdeki ilişkilerde, arkadaşlarda bir iletişim problemi yaşayıp insanlarla ilişkimizi koparmak konusunda adımlar atabiliriz. Bununla ilgili kararlar alabiliriz. Ticarette sonlanmalar demişim. Ticarette sonlanmalar belki bir şeyi satıyordunuz ve bununla ilgili bir geri dönütünüz yoktu. Belki madden satıyorsunuz. Artık onu sosyal medyaya taşımakla ilgili bir girişiminiz olabilir, bir kararınız olabilir. Araba alma, satma ve bunlarla ilgili belki girişimlerinizde bir vazgeçme yaşayabilirsiniz. Aynı tarihte Merkür 9. evle 7. ev Neptün arasında gene bir sekstil açı söz konusu. Yurt dışı gündemleriyle ilgili ya da sosyal medya ilişkileriyle ilgili ikili ilişkilerden alacağınız bir destek söz konusu olabilir. Belki hayallerinizin birdenbire değiştiği, ortağınızla ilgili fikirlerinizin değiştiği bir döngü olabilir. Bunu sosyal medya ve sosyal iletişim kaynaklarını, teknoloji kaynaklarını kullanarak da yapabilme potansiyeliniz çok yüksek. 9 Mayıs'ta Plüton ve Merkür arasında bir üçgen açı söz konusu. Biliyorsunuz Plüton retroda.
Ve belki de geçmiş bir flört sayesinde gene iletişimsel bir parlama, eski bir aşk ya da eski bir platonik aşk sayesinde sosyal medyadan destekleneceğiniz haberler alabilirsiniz. Gene yurt dışı gündemleri, yani onlarla ilgili oluşturacak bir haber alma ihtimaliniz var. Eğitim öğretim alanında destek alabilirsiniz. Belki eski bir hobiniz sayesinde sosyal medya aracıyla bir eğitime başlayabilirsiniz. 10 Mayıs'ta Satürn S konumunda hem 6 hem de 5. evinizde olacak. Şimdi Satürn'ün 6. evde transitinde biliyorsunuz sağlıkla ilgili problemlerin artık gündeme geldiği bir süreç yaşıyoruz. O yüzden özellikle sağlığınıza olabildiğince dikkat etmenizi öneriyorum. Eski sağlık konularının tekrar gündeme gelmesi, bunlarla ilgili sıkıntılar ve yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Daha sonra 2 Temmuz'dan sonra zaten Oğlak Burcu'na geçtiği için 5. evinizdeki gerilemeler de olabileceği mümkün. 5. evinizdeki gerilemelerde de gene aşk hayatınızdaki iletişim problemlerine dikkat etmekte fayda var. Bununla birlikte eski bir hobisel durumun tekrar gündeme gelmesi ve bunlarla ilgili sosyal medya girişimleri aktif bir şekilde gözükmekte. 12 Mayıs'ta Venüs S konumuna geçiyor sizin 10. evinizde. Kariyerde gerileme hissi, istediğini alamama, ilerleyememe hissi bolca hissedeceğiniz bir durum. Eski bir kariyer fırsatı, bununla birlikte şimdi Venüs Retrosu'nun aynı zamanda hani artı yönünü düşünürsek arkadaşlar, var olan eski durumların tekrar gündeme gelmesi, belki de bunlarla ilgili tekrar girişimlerde bulunacağınız bir dönem olabilir. Yani eskiden bir gündeminiz vardı, kapatmıştınız, artık o kariyerle ilgili gündem tekrar gündeme girebilir. Statüsel gerileme ve blokajlar yaşayabilirsiniz. Anne ile ilgili sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneririm. Aile ilgili konularda gerilmeler, bununla bu gerilimlerin kariyerinize ve statünüze yansıması gibi göstergeler olabilir. 13 Mayıs'ta Mars Balık'ta ve 7. evinize geçecek. İlişkiler, ortaklıklar veya ikili evlilikle ilgili ilişkilerde daha atak, daha adım atacağınız bir dönem olabilir. Eşle mücadeleci bir durum, ortakla mücadeleci bir durum söz konusu olabilir. Ya da ikili ilişkilerde daha cesaretli olabileceğiniz bir döngüye girmiş olabilirsiniz. 15 Mayıs'ta Jüpiter S konumuna geçiyor. Daha sonra retroya devam edecek sizin 5. evinizde. Özellikle son 3-4 aydır ilişkilerinizle yaşadığınız ya da aşk hayatınızda, hobilerinizle ya da zevk aldığınız şeylerle yaşadığınız bu ilerleme hissi ya da hoşnutluk hissini artık eskisi kadar alamama gibi bir durum yaşayabilirsiniz. Gene eski aşk gündemleri ortaya çıkabilir. Bunlarla ilgili çekilimler yaşayabilirsiniz. Eski bir hobi tekrar gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili adımlar atma konusunda Jüpiter sizi destekleyecektir.
Yatırım araçlarının gene eskiden kazanılan belki bir yatırım aracı ile ilgili bir girişimde bulunabilirsiniz. Aynı tarihte Şiron ve Merkür arasında bir sekstil açı var. Şiron sizin 8. evinizde, Merkür 9. evinizde. Şimdi bu güzel bir açı. Neden derseniz Şiron şifadır ve 8. evi. Belki de miras ve eş kaynakları sayesinde şifalanma yaşayabilirsiniz. Miraslar olabilir, anne baba kaynakları olabilir. Yani sizin kazanımınız dışında bir paradan bahsediyorum. Onun sayesinde belki de 9. ev konularıyla ilgili, yani yurt dışı ticaret, sosyal medya ilişkileriyle ilgili aktif bir şekilde şifalanma yaşayabileceğiniz bir döngüye giriyorsunuz. 17 Mayıs'ta Güneş ile Jüpiter arasında gene bir üçgen açı söz konusu. Gene eski bir hobi sayesinde sosyal medya girişimlerini aktifleştirebilirsiniz. E-ticaret yapabilirsiniz. Gene eski bir aşk sayesinde belki de onun desteğiyle ya da eski bir flörtöz durumun tekrar gündeme gelmesi ve onun desteğiyle 9. ev konularıyla ilgili bir akış, bir gündem ve bir aydınlanma, parlama yaşayabilirsiniz. Eski yatırım araçlarınızı kullanarak şu anki durumu daha da şifalandırmaya ve ticaret yapıyorsanız eğer bunlarla ilgili olumlu dönütler almaya çok açık gözüküyor sistem. Evet, Mayıs, daha doğrusu 20 Nisan ve 21 Mayıs gündemleri bu şekilde. Umarım bu döngüyü evde izole olarak ve sağlığımıza dikkat ederek geçiriyoruzdur. Açıkçası dediğim gibi özellikle 24 Nisan yeni ayından sonra bu izole olma durumumuzun hafifleyeceği, 10 Mayıs'tan sonra Satürn'ün S konuma geçmesiyle de birlikte daha olumlu dönütleri alacağımız bir döngüye gireceğimizi düşünmekteyim. Ama keza biliyorsunuz ki 15 Mayıs, 10 Mayıs ve 15 Mayıs'tan sonra neredeyse 4 tane gezegenimiz retro olacak. Bu retroluktan dolayı da hem ülkemiz açısından hem de bizim ekonomik ve statüsel, sosyal her anlamda blokajlara uğrayacağımız aşikardır. Bu dönemi özellikle eski işlerin, arafta kalan dönemlerin tamamlanması olarak değerlendirmekte çok fayda var. Lütfen arafta kalan, arada kalan bütün işlerinizi 15 Mayıs sonrasını ertelemenizi öneriyorum. Yeni başlangıçlar için 1 Mayıs 15 Mayıs arası, 12 Mayıs arasını değerlendirmenizde fayda var. Videomu beğenmenizi, eğer beğendiyseniz beğen tuşunuza basmanızı ve kanalımı da abone olmanızı ısrarla ve mutlulukla talep ediyorum. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.